Evrenin en büyük gizemlerinden birini düşünelim. Eğer her şeyin bir başlangıcı varsa, peki ya başlangıcın başlangıcı neydi? Bizim teorimiz şunu söylüyor, zaman dediğimiz kavram aslında enerjiye bağlıdır. Enerji yoksa, zaman da yoktur. Yani hiçlik dediğimiz kavramda ne ileriye gidiş vardır ne geriye dönüş. Sadece mutlak bir durgunluk. Fakat işte tam bu noktada, hiçlik içinde bir kırılma yaşanır. Küçük bir enerji kıvılcımı ortaya çıkar. Bu kıvılcım, matematiksel olarak sıfırdan sapma anlamına gelir. Sıfır mutlak dengeyi temsil ederken, bu kıvılcım dengeyi bozar ve evrenin motorunu çalıştırır. İşte bu sapma, zamanın ilk akışıdır. Düşünelim, biz aslında ileriye gitmiyoruz ya da geriye dönmüyoruz. Biz sadece enerjinin oluşturduğu olağanlaşmış zamanın bir yansımasını gözlemliyoruz. Bu nedenle var olduğumuzu düşünüyoruz. Ama işin özünde, ne tamamen varız ne de tamamen yokuz. Biz sadece enerjinin kendini ifade ettiği bir süreçte, gözlemlenebilir bir dalga gibiyiz. Matematik burada devreye giriyor. Enerji dalgası sıfırdan farklılaştığı anda, zaman fonksiyonu tanımlanabilir hale gelir. Zaman dediğimiz şey, enerjinin birikiminin görsel bir izdüşümüdür. Yani aslında yaşadığımız her an, enerji akışının bir matematiksel sonucudur. Peki bu ne anlama geliyor? Eğer enerji evrende dağılmaya devam ederse, zaman da akmaya devam edecek. Ama enerji bir noktada dengeye ulaşıp tamamen durursa, zaman da sona erecek. Yani evrenin sonu aslında enerjinin sonudur. Bu bakış açısıyla düşündüğümüzde, Big Bang'den önce veya sonra gibi kavramlar anlamsız hale gelir. Çünkü zaman, enerji olmadan tanımlanamaz. Yani evrenimizin doğuşu, bir başlangıçtan ziyade hiçliğin enerjiyi doğurmasıyla başlayan bir süreçtir. Sonuçta vardığımız nokta şu, biz, olan zamanın sadece görsel yansımasında var olan varlıklarız. Gerçek anlamda ne varız ne de yokuz. Hiçliğin enerjiyi doğurmasıyla oluşan matematiksel bir hikayenin parçasıyız.